Herkese merhabalar, selamlar. Yine oldukça aslında hareketli bir haftadayız. Özellikle borsaya bakacak olursak negatif bölgede başladık haftaya. Oynak hareketler de devam ediyor. Şu an baktığımda 0,24'lük bir yukarı yönlü hareket var ama yatay hareketler aslında baktığımızda. Şimdi bunlara değineceğiz özellikle. Bu hafta neden endekste bu tarz hareketler görüyoruz? Diğer taraftan ise emtia cephesine bir bakacağız. Önemli çünkü gelişmeler vardı özellikle petrol tarafında. Diğer taraftan altına ve son olarak da bugün günlerden Merkez Bankası PPK toplantısı olacak ve oradaki beklentileri konuşacağız. Her perşembe olduğu gibi Serdar Pazı'yla birlikte değerlendireceğiz. Serdar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Deniz, hoş bulduk. Seninle birlikte tüm İntegral Forex TV izleyenlerini sevgiyle selamlıyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Şimdi Serdar, istersen bir öncelikle borsa tarafından başlayalım. Şimdi bu haftaki hareketleri neye bağlıyorsun diyeceğim.
Tabii.
Şimdi tamam, geçtiğimiz hafta bir coşku vardı çünkü Moody's tarafından bir rapor bekleniyordu ama Moody's bunu pas geçti.
Evet.
Şimdi sadece sence bunun etkisi miydi yoksa endeksteki bu negatif görünümün altında başka sebepler de var mıdır? Ne dersin?
Başka sebepler tabii ki var. Yani Moody's bir faktör ama tek başına yeterli faktör. Yani her şey Moody's yüzünden oldu kolaycılığına kaçmamak gerekiyor. Yani Moody's tabii ki aynı S&P ve Fitch tarafında olduğu gibi kredi notunun görünümünü en azından pozitife çekebilir. Hatta onlardan bir basamak aşağıda değerlendirdiği için net direkt notu da arttırır şeklinde bir beklenti de vardı. Bu özellikle mali sektör tarafında, bankacılık hisselerinde önemli bir girişe neden olmuştu. Endeks neredeyse 8000 seviyesinin eşiğine kadar gelmişti. Yani o hafta sonu da, yani tabii cuma gecesi geliyor. O aktarım sonrasında, pozitife geçiş sonrasında muhtemelen de yeni haftada, yani bu haftada işte 8000-8100 aralığında bayağı kritik dirençler var. Orası da yukarı yönde bir aşılmaya çalışılır şeklinde bir beklenti vardı ama Moody's pas geçti. Pas geçtiği gibi sonrasında da gelen açıklama aslında hani bizden bir süre pek bir şey beklemeyin. Yani siz geçtiğimiz birkaç sene boyunca oldukça fazla erozyona uğradınız. İşte kurumsal kapasite vesaire tarafında, dolayısıyla bunlar öyle kolay kolay toparlanacak şeyler değil. Zaman alması beklenen şeyler. Dolayısıyla çok kısa vadede bizden bir şey beklemeyin. Yani S&P ve Fitch sonrası bizde oluşmuş. Yani bir şeyleri artık doğru yapmaya başladık. Yani en azından hatalı yaptığımız şeylerden vazgeçtik. Dolayısıyla 5-6 kere kredi notumuz aşağı kırıldı bu 2 sene boyunca. Artık biz de yavaş yavaş onları geri alırız beklentisini aslında bir miktar bozan bir gelişme oldu. Dolayısıyla özellikle mali taraftaki kar satışlarında bunun etkili olduğunu söylemek lazım. Ama diğer taraftan tabii bir de olağan şüpheliler var. Yani işte bir halka arzlar aracılığıyla her hafta 5-6 milyar piyasadan para çıkışı olması. Neden piyasadan para çıkışı diyorum? Yani normalde olduğu gibi ya da normalde derken son 1-2 sene içerisinde alıştığımız gibi yeni halka arz olduğu zaman Borsa İstanbul'da ilk defa tanışan, işte parasını mevduattan, arsadan, işte arabadan vesaire çıkartıp bu tarafta değerlendirmek isteyen yatırımcıların teveccühüyle artan yatırımcı sayısı değil mi? Biz pandemi öncesi 1 milyon civarından işte son bir seneye kadar 3-4 milyondaydık.
Hı hı.
Böyle neredeyse son 1-1,5 senede 2'ye katladı. Bu 8 milyonu geçtik. Sonra onun işte bir 300-400 bini ayrıldı filan. Yani şimdi yeni hesap açılmıyor. Yeni para girmiyor. Dolayısıyla yeni halka arzlar için gerekli olan talep miktarı nereden karşılanıyor? Mevcut hisse senetlerindeki pozisyonlar satılıyor ve mevcut hisse senetlerindeki pozisyonların satılması tarafı da endekste bir toparlanma hareketinin önüne engel teşkil ediyor. Şimdi bir bu var tabii, hani şimdi bir şey gibi oldu, hani işportacılar falan satış yaparken hani bitti mi bitmedi işte bir de bu filan diye hani birkaç faktör sayacağım alt alta. Şimdi mevduat faizlerinin %50 ve üzerine geldiğini görüyoruz. Zaten özel sektör tahvili tarafında, yani biraz daha sermaye piyasasıyla haşır neşir olan yatırımcılar nezdinde işte 50'ler ve üzerinde basit faizler, 60'lar ve üzerinde bileşik faizler. Tabii bunun için nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor. Yani bireysel bazda buna katılabilmek adına, ama bu da bakıldığında bir para çekiyor diğer taraftan. Ya da hani ben işte mevduatta dönüşüm var. Şimdi bankacım beni arıyor. İşte 50 var, 55 var vesaire diyor. Şimdi ben düşünüyorum, hiç ana para riski almadan bir ayda 32 günde %4 cepte ise hisse senedinde bir ana para riskini vesaire neden alayım ki diye düşünebilirim. Böyle düşünenler var. Dolayısıyla bu tarafta bir engel teşkil ediyor. Diğer taraftan şimdi yabancı yatırımcı işte kör topal birkaç haftadır bir ilgi gösteriyordu ama orası da artık bir Noel rehavetine girdi. Yani yeni pozisyon açılması ya da mevcut pozisyonlarda değişiklik bundan sonra geri kalan 10 gün içerisinde, işlem günü olarak daha az tabii ama takvim günü olarak 10 gün nispeten daha az olur. Yani yıl başından sonraki işte pazartesi, ondan sonraki hafta ilk planda biz görürüz yabancının yeniden gelmeye başladığını. Oraya kadar gene bir kendi kendimize kaldık. Bir de piyasadaki büyük oyuncuların nispeten yoğun olarak işlem yaptığı, pozisyon tuttuğu ve doğal olarak da kredili mal taşıdığı, zaten hani kredili mal taşımak başlı başına artan faizler dolayısıyla bir sorun haline geliyor. Çünkü demin bahsettim, işte kurumlar, bunun içinde aracı kurumlar da var. Yani 50-60 faizle piyasadan para topluyorlar. Bu topladığı parayı da işte bir kar marjı, masrafları vesaire çıkardıktan sonra krediyi kullandırdığı zaman işte 80'ler 90'lar vesaire oluyor. Yani endekste 3 aydır yerinde saydığı zaman, yani senin kredili taşıdığın mal yerinde sayıyor yüzdesel olarak. Bir de sen 3 ayda %20 mesela bir kredi maliyetine katlandın. Bir yerden sonra teminat açığı oluşuyor. Bir de hani şimdi endeks yerinde nispeten sayıyor diyoruz işte. Yani 7300'den 8000'e geldik, 8100 orayı kıramadık, geri döndük. Yani aşağı ve yukarı işte 7800, 7900'leri pivot kabul edersem %3-4 aşağı, %3-4 yukarı bir band dahilinde ama kağıt bazında çok daha sert hareketler var. İşte o yoğun kredili taşınan birkaç hissede gelen satış baskısı, çünkü artık Ben teminat açığını tamamlayamıyorum sen dedikten sonra kurum senin adına o malı resen, yani sana artık sormadan ve piyasada bulabildiğine satıyor. O bulabildiğine hani baraj kapağının tabiri caizse açılması gibi gelen satış sonrasında zaten kimse hani taşın altına parmağını koymak, o akışın karşısına geçmek istemiyor ve dur bir bakalım nereye kadar düşsün diye izin veriyor ona. O düşüş bu sefer başka kredili tarafta, yani belki şirketin kendi temel bazda çok sorun yaşamayan şirketlerde de sırf pozisyonlanma kaynaklı bir takım satış baskısını beraberinde getiriyor. Yani zaten piyasa endeksi yakından takip edenler hangi hisselerden bahsettiğimizi çok net biçimde anlamıştır. Bunların bir bileşeni olarak biz bir yere gidemiyoruz endeks nezdinde. Yani global tarafta rekorlar kırılıyor. Amerika'da başta olmak üzere. Avrupa'da vesaire çok zayıf ekonomik görünüme rağmen, devam eden resesyona rağmen tepki hareketleri vesaire görüyoruz işte havacılık tarafında başta olmak üzere. Ama biz buna iştirak edemiyoruz. Dolayısıyla nedenleri alt alta önem sırasına göre böyle sıralamak mümkün. Yani halka arzlar bu hızla devam ettiği sürece mevduat faizi, yani endeksin alternatifi 50 ve üzerinde ana para riski olmadan bir getiri sunduğu sürece, yeni yıl başlayıp yabancı yeniden gelmediği sürece ve bu kredili tarafta yaşanan endeksin kendi iç sorunu çözümlenmediği noktada şimdi 2 gündür takip ediyorum. Teminat açığı, teminat tamamlama çağrısı ne kadar? 400 milyon ve üzerinde. Tamam, hani bugün belki düne göre biraz daha az ama azımsanmayacak bir miktar bu. Yani şimdi sen 400 milyonu oraya yatırmak için işte 400 milyon bir ayda kabaca 20 milyon civarı bir faiz getirisinden vazgeçmek demek. Ya da işte bunu bir bankadan vesaire krediyle getirdiğin zaman belki 30 milyona yaklaşıyor bunun maliyeti. Yani onu koyabilmek de zor. Kredi koşullarında bu kadar sıkılaştığı bir yerde. Dolayısıyla topyekün bu nedenler ile beraber endekste şu an bir sıkışma var ve hani kağıt bazında, sektör bazında bazı kağıtlar inanılmaz yerlere geldiler. İşte biraz mali sektör bankalarda bir ilgi görüyoruz ama işte büyük holdingler, sanayi vesaire tarafında yani birkaç yıllık karını artık el değiştiren, hani akran ülkelere göre sudan ucuz kıvama gelen hisseler, sektörler var. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Yani burada orta uzun vadeli yatırım açısından bir değerin oluştuğunu net biçimde söyleyebilirim ama kısa vade bir katalist olmadan da sadece ucuz diye hadi endeksi hurra 8000 üstüne taşıyalım da maalesef olmuyor.
Peki Serdar, şimdi halka arz taraflarına da değindin ama şunu soracağım. Halka arz furyası bitti mi? Çünkü son zamanlarda baktığımızda artık daha önceki gibi bu tavan tavan serileri yok baktığımızda halka arzlara.
Evet.
Sence bu bitti mi ve yatırımcılar mesela halka arzlara talep oluştururken artık bu daha öncesinde açıkçası şöyle söyleyeyim, 5-10 tavan gider mantığıyla hep genellikle oluşturuyorlardı taleplerini.
Evet.
Şu an artık yok. Yatırımcılar neye dikkat ederek halka arzlara talep oluştursun ve yine dediğim gibi o furya bitti mi?
Evet. Ya o furya bitti. Hani en Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Kitabın ortasından konuşayım. Yani çünkü o furyayı doğuran nedenler ortadan kalktı. Yani birincisi şu, mevduatta ben bir şey kazanamıyorum. İşte yani parayı bankada tuttuğum zaman eriyor. Yani enflasyon kaç? İşte ENAG vesaire, İTO, işte Türk İş falan açıkladığı, işte hatta TÜİK'in tarafı bile hani 70'lere 80'lere geldi. Ben mevduattan 15-20 alıyorum. Yani halka arzda en azından işte birkaç tavan olursa, yani bir yüzde işte 3-4 filan yatırdığım para karşılığı bana hisse mal gelirse, o işte birkaç tavan yaparsa ben mevduat parası falan o rahat rahat çıkartıyorum mantığı ile çalışma ortadan kalktı. Çünkü artık mevduattan parayı çekip buraya koymak aynı cazibede değil. Yani mevduatta kalması daha cazip hale gelmiş durumda.
Hı hı.
İkincisi, yabancı yatırımcının hani ilgisi bazı kağıtlarda mesela ufak ufak olmaya başlamışken artık pek yok. Şimdi ama halka arzlar sonlanır mı? Orada tabii farklı bir hikaye. Çünkü şu an itibariyle 100'den fazla şirketin hani işte başvurmuş, hani başvurusu ilk onaylamadan geçmiş vesaire şekilde sırada beklediğini biliyoruz. Yani bundan sonra hiç yeni şirket başvurmasa bile en az bir sene 2024 yılı boyunca bu devam edecek bir döngü. Yani şimdi yabancı yatırımcı filan bir noktadan sonra gelecek, işte o kredili birkaç hisseden kaynaklı sorunlar çözülecek, yani onların ayrı. Ama mevduat faizleri mesela ne zaman yeniden endeksi cazip hale getirmeye şimdi burada da tabii hani PPK'yı konuşacağız ama hani nerede o faiz indirimleri, mevduat faiz düşüşü vesaire söz konusu olur da hani ben ya param bankada duracağına işte en azından halka arzda filan bir şeyler kazanma ihtimalim var. Yani bir de zaten şunu da her zaman söylüyorduk. Yani halka arzlarda bir, bir buçuk sene filan çok iyi paralar kazanıldı. Bireysel yatırımcı tarafından işte herkes eşine, dostuna, arkadaşına, annesine, babasına, teyzesine neyse hesaplar açıldı. Zaten hani o 8 milyon, 8 milyon 500 bine de yarı yarıya böyle açılan hesaplarla geldik. Yani 10 bin ve 6 bakiyeli hesaplarla geldik. Bunu da altını çizmek lazım. Yani işte artık kolay kolay bir şirketi 50 FK'ya, 100 FK'ya hiç sektöründen, gelecek potansiyelinden, yatırımlarından, hikayesinden falan bağımsız olarak taşıyacak bir talep artık oluşması zor. En azından yabancının yeniden gelip hani bizi böyle biraz daha ferah düzlüğü çıkardığı noktanın öncesinde diye düşünüyorum. O yüzden hani sorunun cevabı evet.
Peki. O halde şimdi biraz da emtia tarafına bakalım Serdar.
Tabii.
Bu hafta bir gelişmeler vardı. Özellikle petrol tarafından bir başlayalım dilersen.
Evet.
Şimdi Kızıldeniz'de yaşanan gelişmelerle birlikte aslında petrol tedariklerinde aksamalar yaşanmıştı ki yukarı yönlü hareketlerde izledik petrolde.
Evet.
Senden petrolle ilgili detaylı bir yorum isteyeceğim açıkçası. Hani tüm bu gelişmelerle birlikte yatırımcılar nasıl bir yol izlemeli ve bu Kızıldeniz'deki gelişmelerle ilgili nasıl yorumlarsın?
Şimdi tabii Kızıldeniz hani bakıldığında hani coğrafi olarak da bize yakın ve dünya ticareti açısından önemini şöyle söyleyebilirim. Tüm dünyadaki ticaretin sevkiyatının %12'si, yani %10'dan fazlası buradan yapılıyor. Şimdi burada işte o Yemen'de işte Husiler vesaire terörist ataklar, jeopolitik risklerin arttığı noktada bir sürü şey meydana geliyor. Şimdi birincisi hani işte tankeri mesela sigortalamanın maliyeti ciddi şekilde artıyor. Navlun fiyatları artıyor ondan sonra. Kızıldeniz'den geçiremeyeceğim. Ne yapacağım? Ümit Burnu'nu aşağıdan Afrika'dan dolaşacağım vesaire. O zaman edilen yol da ciddi şekilde artıyor. Sevkiyat tedarik zinciri falan gecikiyor. Kızıldeniz'den genelde yapılan sevkiyat işte Akdeniz üzerinden hani Avrupa'nın enerji tarafında ciddi şekilde kullanacağı LNG vesaire tarafta çok teknik detaya girmeyeyim ama yani Avrupa'nın kendine üretim anlamında girdi olarak kullandığı şeylerin sevkiyatının gecikmesi. Burada arz taraflı endişelerle beraber enflasyonu da Avrupa'da aslında düşüşünün önüne geçebilir. Avrupa'da resesyon kaynaklı olarak önemli ölçüde faizleri artık indirme noktasına getirecek kadar bir ciddi şekilde enflasyon aşağıda ama hani bu döngüyü de bozabilir tabii. Ne kadar kalıcı olur bilemiyoruz ama diğer taraftan hani bunun nispeten nötralize edecek bir gelişme, Amerika'da üretim fazla. Stok verilerine yansıdığını görüyoruz. Bir yerden sonra eğer işte Brent 80 ve üzerine oturur yerleşirse kaya gazı da maliyeti kurtarıyor. Yani o da bir girdi olarak rahatlatabilir piyasaları. O yüzden hani o 65-70 civarı Brent'te, Amerikan tipi ham petrolde bir dip oluşumunu teyit eden bir gelişme oldu bu Kızıldeniz. Ama çok kalıcı bir tortu bırakmasını beklemem ama enflasyonda düşüşün vesaire Avrupa'da en azından önüne geçer. O açıdan önemli.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bir de altın tarafına bakalım.
Tabii.
Emtialardan devam edelim. Şimdi 2000 seviyelerin üzerinde fiyatlanıyor altın ki 2024 yılında işte faiz indirim sürecinin başlayacağına yönelik beklentilerle beraber altında yukarı yönlü hareketler izliyoruz ve gücünü de koruyor baktığımızda.
Evet.
Bundan sonraki süreç için ne dersin? Çünkü baktığımızda 2145 seviyelerini görmüştü ve sonrasında 1970 seviyelerine kadar da geri çekilmişti.
Doğru.
Bundan sonraki süreçte yükseliş trendi başladı mı yani? Onu sorayım.
Şimdi yükseliş trendinin başlaması aslında Fed'in faiz indirimlerine kapıyı aralaması ile birebir ilintili yani. Orada zaten 2145'lere falan geldik.
Hı hı.
Yani nasıl endekste hani mevduat düşmedikçe, bir reel faiz vesaire azalmadıkça hani ben bankada param eriyor işte aman erimesin diye endekse yöneliyorum.
Hı hı.
Aynısı benzeri bir döngüde işte Fed, Amerikan tahvil faizi ve altın başta olmak üzere değerli metal dünyasında var. Yani Eğer Fed faizleri indirmeye başlıyorsa, Amerikan 10 yıllık tahvil faizi 4'ün altında yeni kısa vadeli dipler yapmaya başlıyorsa, o zaman ben enflasyon karşısında ya da paramın değerini korumak amacıyla altın gibi farklı metallere, değerli metallere daha rahat yönelirim. Onun bir kere kapısı aralandı. Şimdi Fed hani Mart'ta mı yapacak, Mayıs'ta mı yapacak? İşte Deutsche'den, Morgan Stanley'den raporlar var. Yani öyle ilk yarıda da pek olmayabilir. İşte Bostic, Atlanta Fed Başkanı bu yönde bir açıklama yaptı. Ama hani bir arttırım daha olmayacağının en azından teyit edilmesi bana göre sadece 2000 ve üzerinde altının, yani tabii anlık sarkmalardan, o 1970'e sarkması gibi belki birkaç günlük sarkmalardan bahsetmiyorum. Yani haftalık ve aylık kapanış şimdi ve bu ayın kapanışı aynı zamanda yılın da kapanışı. Yani biz şu ana kadar Kasım ayına kadar, Kasım 2023'e kadar hiçbir zaman altında tarihi zirve yaptığı 2070-75 vesaire gördüğü zamanda da 2000 ve üzerinde bir kapanış görmedik. Yani sadece aylık grafiğe bakan, daha orta uzun vadeli değerlendiren bu işi fonlar vesaire 2000 üzerinde kapanışı ilk defa görüyorlar. Şimdi eğer Aralık'ta 2023 yılında orada kapanırsa 2 ay üst üste kapanmış ve teyit etmiş olacak. Hani o sağlıklı bir ondan sonraki yükselişin ilk nüvesi olabilir. Bu manada çok önemli. Yani enflasyonu, son birkaç senelik enflasyonu bertaraf etmesi vesaire için 2300'lere 400'lere, yani dolar bazında getiri olarak çok daha yukarılara. Yani bu sene mesela gram altının hikayesi neydi? İşte dolar kuru 18'den 29'a geldi. Yani işte önemli ölçüde neredeyse %50'ye yakın çıktı. Dolar ons da bir hareket yapınca yani gram altın bazında getiri yılbaşından bu zamana borsada, mevduatta başka yerde pek yok. Şimdi gelecek senede hani belki dolar TL %50 yukarı gitmeyecek. Yani kur işte 30'dan 45'e gitmeyecek. Yuvarlıyorum şu an. Ama hani buradan bir işte 20-30 gelirse, bir 20 de dolar ons bazındaki hareketten gelirse gene hani %50 ve üzeri TL bazında bir getiri ve işte Eurobond'da, DTH'da, yabancı hisse senetlerinde vesaire pek kazanma ihtimali olmayan bir 15-20 potansiyelde dolar bazında sadece altında var. O yüzden hani gidin işte portföyler %100 altın, hatta işte ETF dediği fiziki alım vesaire gibi hani bir böyle felaket günü hani çağrısında bulunmuyorum. Mad Max vesaire vari, ama portföyde herkesin risk iştahına, işte hedge mantığına vesaire görece bir miktar muhakkak altın ya da işte gümüş, değerli metal bulundurulmalı diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. O halde gelelim bugün açıklanacak olan PPK toplantısına.
Evet.
Şimdi piyasa 250 baz puanlık bir artırım bekliyor. Aslında geçtiğimiz toplantıda da 250 baz puanlık bir artırım bekleniyordu ama 500 baz puanlık bir artırım gelmişti sürpriz bir şekilde.
Evet.
Senin beklentin nedir ve sürpriz olur mu? Ne dersin?
Şimdi gene biraz Fed'e atıfta bulunacağım oradaki <laughs> terminolojiye. Yani şimdi bilirsin hani orada çıkar her bölge guvernörü falan ayrı ayrı konuşur. Yani işte hatta kimi şahin konuşur, kimi güvercin konuşur, kafalar karışır. İşte başkan arada sırada sempozyumda filan işte alakasız bir konuda konuşurken bu konuda soru gelir, cevap vermekten kaçınır vesaire. Ama ne yaparlar? Karardan önce bir 5-10 gün sessizlik penceresi, yani silence window adı verilen bir düzen vardır. Yani son 5-10 gün piyasanın kafası karışmasın, aman çıkmayalım, konuşmayalım. Yani bir beklenti yönetimi tarafında hataya imza atmayalım diye. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın hani medyada yer alan işte ve yani biz zaten yeteri kadar kemerleri sıktık vesaire tadındaki mesajlarıyla kafalar karıştı. Yani işte o röportaj öncesinde hani sorsan ben de herkes gibi işte bu toplantı 250 baz puan. Çünkü bir önceki toplantı metninde gelen mesaj çok açıktı. Yani ben işte şimdiye kadar arttırımları 5'er 100 baz puan yaptım. Bir yere kadar geldim. Bundan sonra daha düşük montanla arttıracağım ve çok kısa bir süre sonra da arttırımların sonuna geleceğimi net biçimde, yani orada işte üniversiteden de hocam Cevdet Akçay'ın imzasını net biçimde hani eylemle söylemi birbirine tuttuğu, uyuştuğu, yani işte Fed, ECB vesaire tutanaklarından hiçbir farkı olmayan merkez bankacılığı iletişim açısından bir metin. Yani orası çok netti. Zaten hani genelde merkez bankalarının hani atacağı adım değil de atacağı adım sonrası karar metninde sonraki toplantılara yönelik vereceği sinyaller tartışılır. Orada uzlaşma yoktur. Yoksa işte bana göre 250 yapar, bana göre 500 yapar, bana göre 500 geçer. Hani piyasada eğer bu varsa bu başarılı bir iletişim değildir. Yani onun altını net biçimde çizeyim. Ama ben yani onu bir yol kazası olarak ayrı tutuyorum ve 250 baz puan bu toplantıda ve gelecek toplantıda da ihtiyaç gelirse son bir rötuşla kapatabilirim şeklinde hani 45'e doğru gitmesinin önünde çok bir engel bırakmayan ve ondan sonra da bir daha arttırım olmayacağı noktasında da gene bizleri teyit eden nitelikte bir mesaj gelmesini bekliyorum para politikası kurulundan ve artık ondan sonra hani ne kadar süre faizler orada kalır. Çünkü bakıldığında orada da kafalar karışık. Yani şimdi Fed, ECB, Bank of England indirim döngüsüne girecekler 2024 belki ilk çeyrek belki ikinci çeyrekte. Şimdi ve işte Brezilya, Kolombiya vesaire gibi bize benzer ülkeler yani ev ödevlerinin zamanında yapanlar onlar zaten indirimlere başladılar. Şimdi hani herkes topyekün indirirken hani biz bir tek herkes Mersin'e biz tersine şeklinde orada arttırımlara devam ya da kalma bakıldığı zaman dürtüsünü altından kalkabilecek miyiz? Yani o vakur duruşu sağlayabilecek miyiz? Çünkü ihracat işte iş dünyasından vesaire de ciddi şekilde hani biz kredilere erişemiyoruz, faizler böyleyse işimiz zor vesaire tadında da açıklamalar geliyor. O yüzden özellikle hani seçimlerden sonra biz bu sıkılaştırmanın ne kadar üzerinde kalabileceğiz ve maliye politikasını işi sulandırmadan bunlar çok önemli olacak. Ama hani bugüne yönelik 250 baz puan arttırım ve gelecek toplantıda da son bir arttırım olur ya da olmaz ama Ocak'taki hamle son hamle oluru net biçimde teyidini içeren bir metin bekliyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Serdar, değerli yorumların için. Oldukça kıymetliydi. Yine güzel yorumlar aldık senden. Ağzına sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum hem sana hem Selin'e ve tüm Integral Forex TV izleyenlerine iyi bir hafta sonu diliyorum. Şimdiden görüşmek üzere haftaya.
Görüşmek üzere. İyi günler dileriz.